Öyle yemekler var ki gerçekten onun tadı tuzu sarımsak. Ben parfüm olsa sürerim, sarımsak sürerim diyen bir anneannenin çocuğuyum. Çok da seviyorum. Ama ne var ki ne zaman sarımsağı püre haline getirmeye ya da dövmeye kalksam yarısını telef ediyorum. Herkesin yaptığı gibi. Ama bildiğime göre ve duyduğuma göre daha enteresan ve pratik bir yöntem varmış.
Evet. Sarımsağı e, rondoya koyduğunuzda zaten küçücük ve e, sarımsak da böyle on on beş tane birden püre edilecek kadar çok üretilen bir şey değil.
Evet.
İki tane sarımsak için bir rondoyu kullanmak ve ondan sonra onu yıkamak ya da bir havan elinde ezdikten sonra içinden almaya çalışmak e, çok uzun sürer.
Sıyırmak, evet. Yarısı da telef oluyor zaten.
Evet. Onun yerine sadece bıçağın ucuyla bu sarımsağı aynı sürede çok kısa bir şekilde hiçbir şey kirletmeden püre yapabiliriz.
Ne güzel. Görelim hemen.
Bir tane sarımsak, altına tuz koyuyoruz.
Tuz, tuzdan yatak.
Evet.
Hmm.
Hem bu sarımsağın kaymamasını sağlayacak, hem de püre yaptıktan sonra pürenin daha iyi ezilmesini sağlayacak sarımsakla karışarak.
Tuz onun arkadaşı.
Yaptığımız ilk şey sarımsağı ince ince dilimlemek. Daha sonra bıçağın ucuna üç parmağımızı koyuyoruz.
Tamam.
Bastırıp çekiyoruz. Bu işlemi hızlı bir şekilde yaptığımızda sarımsağın püresini şu hareketi iki üç defa daha tekrarlarsak çok kolay, hiçbir şey kirletmeden sadece bıçağımızın ucuyla sarımsak püresi elde edebiliyoruz.
Mantıya, işkembe çorbasına beş saniyede hazırla, koy götür. Bir de çünkü bekledikçe de formu değişiyor, kokusu değişiyor değil mi sarımsağın?
Evet. Ayrıca bu şekilde yapıldığında aynı yere birçok kere havan eliyle vurma işlemi gerçekleşmediği için sarımsak olabildiğince az su salmış oluyor.
Zayiat sıfır. Süpermiş.